O bir Adanalı, o bir Edirneli, o bir Keşanlı, o bir Saroslu, o bir Saros sevdalısı. O tam bir sanatçı, o bir yardımsever, o bir çevreci. O Saros Körfezi ve tüm ülkedeki çevre olaylarına karşı her zaman sesini yükselten. Türkiye Yerel Basın Birliği Edirne Şubesi olarak çevre dostu Haluk Levent'e bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyor ve bir plaketle onurlandırıyoruz. Gelin bakalım Haluk Levent Saros Körfezi'ndeki çevre olayları için neler yapmış, şöyle kısaca bir hatırlayalım.
Güneşi hiç göremeden oynadığımız bir oyundu. Neden buradayım? Yaklaşık yirmi yıl kadar önce buraların yok olmaması için on iki saat beş dakikalık rekor konserim vardı. Saros aşığı olarak yeniden Saros'un tahrip edilmesi canımı çok sıkıyor, çok üzüyor beni. Sadece küçücük bir şey söylemek istiyorum. Çevre Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Saros özel koruma alanı tahrip ediliyor. Çevre Bakanlığı'nın koyduğu kurallar bizzat şirketler tarafından hukuksuz bir şekilde ihlal ediliyor ve yağmalanıyor. Al beni yar götür, götür buralardan. Şimdi bambaşka bir tehlike var. Rock konseri geldik, eğlendik, gittik hikayesi olmasın. Ya bir şey söyleyelim bari. Evet Erdoğan, bu yaklaşan tehlikeyi bize anlatır mısın?
Bir e, liman yapılacak. Doğalgaz gemileri gelecek. Burada çalışmalar yapılacak ve düşünün kaç büyüklüğünde, kaç gross tonluk gemiler bu sahilde gidecekler ve demin Haluk Haluk'un da söylediği gibi gerçekten bu gemiler Saros'u yok edecekler. Bunun için hep birlikte mücadele etmeliyiz.
Rock bir yaşam biçimi. Festivallere geldiğiniz kadar on dokuz Temmuz'da imkanı olan, bakın çalışan olabilir, gidemeyen ama imkanı olan on dokuz Temmuz'da Sazlıdere köyüne gelsin. Güneşin altındayız. Güneşin altında toplanmışız Keşan'da meydanda. O vallahi billahi kazanacağız.
Burası dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi. Ee, daha önce iki bin dört yılında e, bu mevkinin, bu körfezin kirlenmemesi için on iki saat beş dakikalık bir konserim vardı. Bir dünya rekoru konseriydi. Ee, neden yaptık onu? Burası kirlenmesin diye. Ama e, maalesef e, para babaları ve daha fazla para kazanırız düşüncesiyle doğayı yok etmeyi isteyen hevesliler tekrar buraya göz, göz diktiler. Burası tertemiz kalsın ki çocuklarımıza bir miras bırakalım. Türkiye'nin en güzel denizi, Türkiye'nin kendi kendini temizleyen en güzel, dünyanın kendi kendini temizleyen en güzel denizi. Burayı mahvetmeyelim. Evet, tekrar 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 tekrarlıyoruz, tekrarlıyoruz. Saros'a petrol boru hattı istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Çok enteresan. Tabii yirmi yirmi beş yıldan fazladır bu bölgedeyim. Gidip gelirim. Çoğu kişi bilir. Artık eskiden şu vardı, mahkeme kararı alındığında zaten biz sevinç çığlıklarıyla bu işin bittiğini düşünürdük ve biterdi. Trans Trakya projesini hatırlayanınız var. Birlikte ne mücadeleler yaptık, başardık değil mi? Mahkeme kararı geldi, bitti. Ama artık mahkeme kararı da bitirmiyor. Çok enteresan bir dünyaya doğru evrildik. Mahkeme kararı, yani mahkeme gitsen de olmuyor. Yani yapılacaksa yapılıyor. Ve enteresan enteresan e, cümleler kuruyorlar. Onlara aslında yok olan denizin değil, bizim olduğumuzu hissettirin. Keşan'ın yok olduğunu, Saros'un yok olduğunu hissettirin. Çocuklarımızın yakınlarında buralarda güzellik göremeyeceğini anlamalarını hissettirin. Çünkü e, bir nevi e, şey gibi görünüyor. Burada esnafla sohbet ediyorum mesela gereken. Ha Haluk abi, çevre olayları mı? Çevre olayı değil. Senin olayın ya. Senin olayın, senin yüreğin ya. Bunu artık artık bunun bilinmesi gerekiyor. Şu Saros'umu kirletme pankartı. Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. Yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini. Ben bölmüşüm yüreğimi, baş kaldıran dizelere. Şimdi Oysa sevmek özlemekmiş, oysa sevmek bulup bulup yitirmekmiş, düşsel bir oyuncak. Yalanmış, hepsi yalan, yalanmış, hepsi yalan. Sevmek diye bir şey varmış, sevmek diye bir şey yok.